Çok güzel oldu. Hakikaten de güzel bir tarihtir. Daha önce hiç bilmiyordum. Arkadaşlarım vasıtasıyla duyum alarak geldim. Kars çok güzel oldu. Daha gezmeye yeni başladık arkadaşlarla beraber. Kars'ı belirli tarihi yerler vardır. Biz beraber gezmeyi düşünüyoruz.
Ankara'da oturuyorum. Lise 3 öğrencisiyim. Buraya gezmek için geldim. Okulda birçok yeri anlatmışlardı. Tarih kitaplarında okumuştum. Ben de canlı görmek istedim. Geldim buraya. Gerçekten tarihte olağanüstü bir yer. Müthiş bir yer. Herkesin gelip görmesi lazım. İnsanın Kars ayaklarının altında oluyor burada. Gerçekten müthiş bir yer. Tarihi yapısı müthiş. Sadece burayla sınırlı değil. Buranın dışına da akan bir tarihi var. Yani burada buraya çıkarken bile surların giriş kapılarını, gizli yerlerini, nerede saklandıklarını, her şeyini gördüm burada.
Efendim şöyle tabii arka yoldan mevcut işte hani belediye tarafından yaptırılan taş yollar şu an kullanılıyor. İnsanlar araçlarına buraya kadar çıkıp misafirlerini bırakıp tekrar aşağıda park alanına gidiyorlar. Yani hani yaşlı insanlar, engelli insanlar açısından da biraz daha iyi oldu ki ta kaleyi ta dibine kadar, içine kadar gelip görebilme şanslarını kazandırdık insanlara.